Herkese merhaba. Bin Muhteşem Güneş. Hosseini, hazır mısınız? Kitabın özü, nereye gidersen git, ülken peşinden gelir. Bu kitap Doğu'nun kapılarını ilk önce bilmeniz lazım, size tamamen açmış bir durumda. Yani Doğu'nun kültürünü, varlığını, gerçeğini merak ediyorsanız bu kitap biçilmiş. Bana kalırsa fazla gerçekçi ve bu e, yazarımızın bir dönem tabii ki Doğu'da yaşamasıyla büyük oran. Bence bu kitabın ortaya çıkmasındaki sebep yazarımızın Doğu kültürüyle yetişmiş ya da büyümüş olmasıyla değil, Amerika'da yaşıyor olması. Çünkü bir şey yaşarken değil, dışarıdan bakarken daha net, daha sağlam görürüz.
Alakalı.
Hepimiz bunu biliyoruz.
Şimdi
Bildiğiniz gibi bu kitap çok popüler bir kitap e, ve herkesin sürekli aa diye dehşetle birbirine e, önerdiği bir kitap. Ama bana kalırsa şişirilmiş bir yazar e, ve ben bilmiyorum, pek sevişmedim. Ben biraz daha sanatsal olarak baktığım için de böyle düşünüyor olabilirim ama bir içimlik su tadında güzel bir kitap okunur.
sevişmedim kitap.
Ama en güzel özelliği ki size doğuyu sunması. E, bilmediğiniz şeye küs kalmayın. Bilmediğiniz şeyle dövüşmeyin. Bu size açıkça ben biliyorsunuz Türkiye değil dünyada ikilikler çıkarmayı, karmaşayı çok seven bir e, insan olduğumuz için, insan topluluğu olduğumuz için doğuya karşı da bir ön yargı her zaman var.
Buradayım dedirtiyor.
Peki biz ne yapıyoruz? Bu kitap okuduğumuz zaman ya pembe gözlükleri ya da siyah gözlükleri çıkarıp güzel bir romanla her şeyi...
Şeyi öğreniyoruz.
Ama şunu çok beğendim. İlk olarak bir Afgan ülkesinin bize tamamen şununu veriyor. Olağan yaşantısını. Yani biz onlardan farklıyız diye bize sunulan yaşantıyı aslında onlar da aynı şeyi yaşıyormuştu. Yani onlar ve biz aynıymışızdı. Peki bir savaşla nasıl bir değişime uğradılar? Nereden başladılar? Nereye gittiler? Bunu kitapta o kadar ince, zarif, girifsiz, anlaşılır bir şekilde anlatması. Kitabı okurken bana tokat gibi gelen bazı cümleler olmadı değil.
Enfes.
Bunlardan bir tanesini kaydettim ve sizin için okuyorum. Pusulanın hep kuzeyi gösteren ibresi gibi bir erkeğin suçlayan parmağı da daima bir kadını gösterir. Bu kadar güzel genelleme, bu kadar güzel benzetme, evet sevdim. Ve bilindik, karmaşık değil. İşte okuduğunuz zaman sizi neye yönlendirdiğini, neye çektiğini görüyorsunuz ama kafanız karışmıyor. Acaba o muydu, bu muydu?
Kitapla
İlgili artık çok bilgiler paylaşmamaya çalışıyorum. Kendi kanım ve genelde bir ortalama bir özet bırakıyorum. Fakat bir şey söylemek istiyorum. Meryem'e harami dediği için Nana'yı affetmeyeceğim. Haberiniz olsun. Bu kitap her şeye rağmen ezilen kadınların cesaretini sunuyor size. Evet, ben Nana'yı affetmedim. Onun her şeyi kabul edip olduğu gibi evet demesine kabul etmedim. Fakat Meryem'in cesaretine, yıllar geçse de aldığı terbiyeden gördüğüne rağmen isyanına hayranlıkla izledim.
muhteşem
Güneş sizin yüreğinize dokunacak. Evet, ben sevişmedim ama okunmayacak bir kitap olmadığını da söylemiyorum size. Kesinlikle okumanız gerektiğini, eğer bir yerde bir yara varsa o yaranın nasıl olduğunu öğrenmeniz gerektiğini. Biz bu yaralardan nasıl etkilendik?
düşünüyorum.
Peki bu durum bu duruma nasıl geldi? Her şeyi bilmek bir ayrıcalık. Ve siz farklısınız. Neden gerçekleri öğrenirken eğlenmeyelim ki?
Neden?
Bir roman tadında Doğu hikayesi, bir muhteşem güneş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.